Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 80 Günde Türkçe Kampı 56. gündeyiz. Ya Allah bismillah başlıyoruz. Anlatım bozukluğu, anlamsal bozukluklar. Dün yapısal bozukluklara baktık. Ne iğrençti değil mi o ders? İğrenç ya, çatı uyuşmazlığı falan. Allah sıkıcı yani. Tamlama yanlışlığı falan. Nereden göreceğim ben özne eksikliğini falan değil mi? Özne yüklem uyuşmazlığı nereden aklıma gelecek falan. Biraz sıkıntılı bir konu, dertli bir konu ama anlamsal bozukluklar o kadar eğlenceli ki. Hadi başlıyoruz. Gereksiz sözcük kullanımı. Yani birbirini karşılayan sözcüklerin bir arada kullanılmasından doğan anlatım bozukluğu. Hadi hocam sayfanı toparla. Şöyle bir düzenle. Harika. Gereksiz sözcük kullanımının örnekleri gelsin. Bu sorunun çözümü için başka bir alternatifi seçeneği yoktu. Şimdi bu konuda başka bir seçeneğimiz var mı arkadaşlar? Ne demek istiyoruz? Başka bir alternatifimiz var mı? Aslında alternatif ve seçenek kelimeleri birbirini karşılıyor. O yüzden bir tanesini çıkarmanız bu olur bu olur fark etmez yerinde olacak. Burada gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu var. Bu arada anlatım bozukluğunun çıktığı yıllara kadar böyle 2016-2017'ler vesairelere kadar fazlasıyla kullanılan başlık gereksiz sözcük kullanımıdır. En çok sorulan başlık budur arkadaşlar, haberiniz olsun. Devam. Seninle yaklaşık 5 civarında buluşabiliriz. Şimdi 5 civarı zaten saat 5 demek değil. Yani 4.30, 4.50, 5, 5, 5, 10 yani 5'e yakın saatler neyse daha çok. Daha çok öncesi neyse. Ama burada yaklaşık ifadesiyle aynı şeyi söylemiş oluyor. Yaklaşık 5'te buluşalım desem 5'e yakın saatler. Eyvallah bunu anlarız ama hem civarında diyorsun hem yaklaşık. Birbirini karşılayan ifadeler var. Doğal olarak gereksiz sözcük kullanımı. Bir tanesini çıkar canım. Seninle 5 civarında buluşabiliriz de geç. Ya da seninle yaklaşık 5'te buluşabiliriz de geç yani bu kadar. Devam. Onunla birlikte toplantıya katıldı. En sevdiklerinden bir tanesi konuşabilirsem. Onun ile diyor zaten. Yani bu ile aslında cümleye birliktelik anlamı katıyor. Sen bir de cümlede birlikte diyerek ne yapıyorsun? Gereksiz sözcük kullanıyorsun. İşte sana gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu. Gayet güzel. Birbirini karşılayan sözcükleri kullanmıyoruz. Yanlış anlamda sözcük kullanımına bakalım isterseniz. Yine saçları fazlasıyla büyümüştü. Bu yanlış anlamda bir sözcük değil mi? Saçlar büyümez, uzar. Saçları uzamıştı demelisin. Yani tırnakları büyümüş falan deriz ya. Aman dikkat. Boyun büyümüş. <laughs> Yanlış bunlar. 1 Kasım 1986 yılında dünyaya gelmişti. Şimdi burada ne var hocam? Yılında değil, tarihinde demek zorundayız. İşte yine yanlış anlamda sözcük kullanımı. Bakın gün var, ay var, yıl var. O zaman bu tarih oldu artık. Yılında dememelisin, tarihinde demelisin. Onu yeni bir ortama girdiğinde çekimser davrandığını biliyoruz. Bu çok klişedir mesela. Çekimser ve çekingen kelimeleri çok karıştırılır. Yeni bir ortama girdiğinde hani utangaç, çekinir demek istiyor ama çekimser kararsız demek alakasız bir cümle oluyor değil mi? Çayımızı yudumlayalım hocam. Aman Allah'ım. Devam hocam. Yine aynı bardak, yine aynı çay. Vallahi 2-3 gündür bunu kullanıyoruz. Yanlış anlamda sözcük kullanımı cepte hocam. Var mı soru işareti? Yok. Devam. Zaten anlatım bozukluğu ile ilgili Uygulama videosu var arkadaşlar. Uygulama videosu atacağım size. Gelecek inşallah bir aksilik olmazsa. Fasiküllerimiz var yanımda hazır görmüşken anlatım bozukluğu ile ilgili burada onlarca, yüzlerce uygulama var. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Orada uygulamalar var. Ben uygulama videosu atacağım. Soru çözümü de atacağım. <laughs> Yani kısacası bunları 40 kere daha konuşacağız. İçiniz rahat olsun. Sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Çok topla oynamasa takıma girerdi diyor. Sanki adam yani önünde böyle birkaç tane top var da her biriyle böyle koşturuyormuş, oynuyormuş gibi bir izlenim var. Yanlış. Topla çok oynamasa işte sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Şu sözcükler yer değiştirirse anlatım bozukluğu giderilecek. Giderilmiş halini okuyalım isterseniz. Topla çok oynamasa takıma girerdi diyor. Eyvallah. Zincirsiz yola çıkılması kış şartlarında doğru değildi diyor. Sanki zincirli yol, zincirsiz yol gibi şeyler varmış gibi. Mantıken böyle bir şey yok tabii, anlıyoruz çok rahat cümleyi ama olsun, sınavda bizden her şeyi net istiyor. Yola zincirsiz çıkılması olacak. Doğal olarak şu sözcükle şu sözcük yer değiştirmeli ki anlatım bozukluğu gitsin. Şey gibi bu. İzinsiz inşaata girilmez gibi. İşte ağrısız kulak delinir falan gibi gibi gibi. Tamam. İşte alkollü araç kullanmak gibi gibi gibi. Aracı alkollü kullanmak. Neyse. Devam. Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanımı diyor. Değil mi? Aman dikkat. Bu ne demek hocam? Hadi bakalım. <clears throat> Sorular tam olarak bitti sayılır. Şimdi bir tarafta tam olarak diyor. Tam tamına diyor. Bir tarafta sayılır diyor. Yani daha dur bakalım bitti mi bitmedi mi? Yani hocam birbiriyle çelişen sözcükler kullanılıyor. Anlatım bozukluğu. Eminim ki konuyu çok iyi anlamış olsa gerek. Bakın bir tarafta eminim diyor, net, kesin, mutlaka, garanti, banko diyor, %100 diyor. Bir tarafta da olsa gerek diyor. Burada bir soru işareti var, bir ihtimal var. İşte kesinlik, işte ihtimal, işte anlamca çelişen sözcüklerin kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu. Uyuma hocam. Uyuma, çaylar gelsin. Devam. Ben her ne kadar çay için desem de videoda içmemeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Çünkü bölünüyor ya, baya baya video bölüyoruz. Mantık ya da sıralama hatası. Birbirini karşılar, birbirinin yerine kullanılabilir bu başlıklar. Önümüzdeki konuları <clears throat> hatırlatmak istedim. Ya Allah rızası için ya. Biz geleceği nasıl hatırlayabiliriz? Geçmişi hatırlarız. Önümüzdeki konuları hatırlatmak istedi olmaz. Geçtiğimiz konuları olur değil mi? Önümüzdeki konuları gösterdi, anlattı, tanıttı, bunlar olur. Ama hatırlamak geçmişe dönük olur. Doğal olarak burada bir mantık hatası var. Bu koşu bitkin düşmesine, hatta biraz yorulmasına neden olabilir. Şimdi yani bitkin düşmekle yorulmak arasında nasıl bir hiyerarşi var hocam? Bitkin düşmek daha kötü değil mi? Yani yoruldum dersin, devam edersin koşma ama bitkin düştüm artık, bittim. Yani bir yer değişikliği olacak, bir sıralama hatası söz konusu. Şöyle olmalı bu cümle. Bu koşu biraz yorulmasına, hatta yani daha da ötesinde, daha da büyük, daha da gelişmiş hali, daha da kötüsü, bitkin düşmesine neden olur. Ha, şimdi oldu işte. Hani şey var ya, bu ameliyat ölüme, hatta felce, adam ölmüş ulan.
Adam ölmüş, daha ötesi mi var bunun? Ölüme hatta felce neden olabilir gibi. Tamam, bu tarz kullanımlardan bahsediyoruz. Ya da mantık hatası noktasında işte hani demiştim, şöyle bir örnek vermiştim. Arabanın bagajından bir tır dolusu silah çıktı falan. Lan arabanın bagajı ya. Nasıl bir pir de olur? Bir tır dolusu silah çıkabilir. Mantık hatası gibi gibi gibi. Tamam, bundan bahsediyoruz. Anlam belirsizliği bence en tehlikelisi bu arkadaşlar. Vallahi billahi hayatta aklımıza gelmez. Kendi adıma da senin adına da. Sınava girsem mesela anlatım bozukluğuna baksam en son düşüneceğim başlık bu. Çünkü o kadar kapalı ki. Yani şöyle, daha doğrusu bu anlam belirsizliğinin şahıslık kullanımı çok kapalı. Şimdi hemen onu da örnek vereceğim. Taş yolun hemen yanına düşmüştü. Şimdi taş tamam yolun hemen yanına mı düşmüş yoksa bir şey, herhangi bir şey taş yolun hemen yanına mı düşmüş? Değil mi? Aman dikkat. Şimdi dediğim örneği birazdan vereceğim. Dediğim mantığını. Çocuk arabasını bahçeye koydu. Acaba çocuk elindeki oyuncak arabasını değil mi bahçeye mi koydu yoksa birisi çocuk arabasını bahçeye mi bıraktı koydu? Değil mi? Burada bir anlatım bozukluğu var. Anlam belirsizliği. Kastettiğim şuydu arkadaşlar. Bakın dikkat. Geldiğini dün öğrendim mesela. Cümle böyle olsun. Geldiğini dün öğrendim. Anlam belirsizliğinin en kapalı, en zor hali bu. Burada nasıl bir anlatım bozukluğu var? Geldiğini dün öğrendim diyor. Şimdi <clears throat> senin geldiğini mi dün öğrendim yoksa onun geldiğini mi dün öğrendim? Yani burada bir şahıs zamiri değil mi kullanılmamış. İşte bir anlam belirsizliği var değil mi zamirin kullanılmamasından kaynaklı. Şöyle bir anlam belirsizliği sorusu gelirse sınavda kolay kolay aklımıza gelmeyebilir. Bunu kastettim. Yoksa yukarıdakiler biraz daha basit. Hani şey vardır ya, yaralı doktora seslendi. Yani yaralı doktora mı seslendi yoksa birisi yaralı doktora mı seslendi? Basit. Basit, çaylar yudumlansın hocam. Evet, son sayfamıza doğru geliyoruz. Deyim atasözü yanlışlığı, aman dikkat. Burada ne var hocam? Şimdi genelde, genelde, genelde deyim ya da atasözlerini uygun olmayan durumlarda kullanma durumu var. Mesela burası bomboştu. Ana baba günüydü resmen diyor. Lan bomboş bir yer ya. Ana baba gününü biz ne için kullanıyoruz? Kalabalıklar için. Ya göz alabildiğine kalabalık, uzun böyle her taraf tıka basa orada kullanıyoruz. Yani ana baba günü ifadesini, deyimini ne yapmış? Yanlış cümlede kullanmış. İşte bu bir deyim yanlışlığı aslında. Ya da deveyi yardan uçurum demek yer biliyorsun. Deveyi yardan uçuran bir tutam ottur aslında. Atasözümüz bu. Ama bunu çiçektir yapmış. Yani <laughs> atasözündeki sözcükleri de değiştirebiliyor. Anlatım bozukluğu yapabiliyoruz. Aman dikkat. Doğal olarak ottur olmalıydı. Bazen dediğim gibi deyim ve atasözünü yanlış durumlarda izah etme var. Bazen de işte böyle deyim ya da atasözünün sözcüğünü unutma, karıştırma, değiştirme durumları da anlatım bozukluğuna sebep olabiliyor. Gereksiz sözcük kullanımı en lazım başlıktır yine de onu söyleyeyim arkadaşlar. Uygulamalar gelecek, soru çözümleri gelecek. İçiniz rahat olsun. Hiçbir konuyu küçümsemeden bütün konuları sadece o çıkacakmış edasıyla anlatıyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.